Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin.
Bugün dertlere dair bir hikayenin izinden gideceğiz. Kız evlat olmanın, kadın olmanın kolay olmadığı bir yerde büyüdüm ben. Kız çocuğunun fazlaca değer görmediği, yapılacak yatırımın boşa gideceği, önünde sonunda everip gönderileceği inancıyla büyütülen nesillerin evlatları, torunlarıydım.
Başına çul çek yavrum.
Derdi babaannem.
Dünyanın türlü türlü halları var. Sahipsiz olmaz.
Der. Sonra da
Sahipsizin sahibi Allah'tır.
Allah sahibin olsun diye uğurlardı beni. Her şey gibi bu da değişmişti zamanla. Tüm değişimler gibi sancılı bir yolculuktan sonra. Çok çalışmam, ayaklarımın üzerinde durma kavgam bundandı hep. Eğer güçlü olursam, kendi ekmeğimi kazanır, kimseye muhtaç olmazsam, kendi değerimi kendim verebilirime inandım. Çok şükür, öyle de oldu. Çocukluğumdan beri hayal ettiğim ne varsa bir bir, adım adım sunmuştu hayat. Yine de derinlerde bir yerlerde bir şeyler bulanıyordu ara ara. Bir türlü tanımlayamadığım, adlandıramadığım bir şeyler. Oğuz Atay'ın dediği gibi doğruların, eğrilerin koordinatları vardı ama ondan daha mükemmel bir varlık olan insan ve onun ayrılmaz bir cüzü olan hayatın koordinatları yoktu işte. El yordamıyla düşünüp düşünüp çıkamayınca işin içinden şımarıklık diyordum. Benimki tam bir şımarıklık. Görmezden geldikçe kendimi daha da şımarıyordum sanki. Söz, seni dinleyip anlamaya çalışacağım dedim bir keresinde. Hadi işin gücün olmadığı bir yerlere gidelim. Bu kez uzun bir gidiş, koskoca bir ay, dolu dolu otuz gün olsun dedim. Doya doya dinleyelim birbirimizi. Gittik. Gittiğim yerin büyüsünden mi, başıboş gezebilmenin özleminden mi? Unuttum. En son sesini duyduğumda alışverişe götürmüştüm onu. Yeni bir ofis, yeni bir araba, cici elbiseler, ne isterse almıştım. Yıllar sonra kerelerce depremle sarsıla sarsıla yıkıldığımda bir arkadaşım demişti ki, öyle köklü bir cumhuriyet kurmuşsun ki yıkılabilmesi için tek deprem yetmezdi elbet.
Evet, şımarık intikamını almış, sen duymaz, görmez, anlamazsan ben duyurmanın, anlatmanın bir yolunu bulurum demiş. Bir yetmeyince birçok yol izlemişti. İşte böyleler ruhumuzdaki ihtiyaçlar. Önünü keser, boğazını sıkar, yolunu kapar, sırtından vurur, gözyaşını kurutur, ne yapar eder, peşinden koşturmanın bir yolunu bulurlardı. İlk gençlik yıllarımın derdine sahip çıkmış, adına doğrudan özgürlük demiş, her türlü özgürlüğün peşinden koşmuştum. O zaman kolay olmuştu koşmak. Yokuş da koşsam, çıkmaz sokağa da girsem, rampa aşağı da yuvarlansam, derdi bilmek kolaylıyordu yolu. Düşe kalka varmıştım sonunda. Ekonomik olarak özgür, çalışmakta özgür, okumakta özgür, seyahatte özgür, kadın olmakta özgürdüm. Enkazın altındayken kerelerce sordum neden diye. Neden, neden, neden? Neden yanlış yaptılar bana? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Benimle dertleri neydi? Çok sonraları öğrenecektim. Kimsenin kimseyle derdi olmadığını. Kim ne yapıyorsa kendi derdinden yaptığını. Ama henüz erkendi. Önce bir zamanlar şımarık diye etiketleyip görmezden geldiğim şeyin ne olduğunu bulmam, onu dinlemem, anlamam, affetmem gerekecekti. Derdin dermanındır sözündeki hikmetin, gerçek dertle buluşmak, bizi ihtiyaçlara taşıyan duyguların birer koordinat olduğunu anlamam gerekecekti. Yıkıntıları temizleyip enkazın altından çıkmak, yeni bir ben inşa etmek için zamana, sabıra, okumaya, anlamaya, araştırmaya, uzun uzun kendimle, kendimce derin sohbetlere ihtiyacım vardı. Bilirim o yüzden alıp başına gitmelerin, kendini alışverişe, yemeğe, temizliğe, sigaraya, içkiye ya da bilimum uyuşturuculara vermenin, söylenip söylenip yola devam etmenin, öyle yapmasalardı, böyle demeselerdi cümlelerinde kendimizi kendimizi aklamaya çalışmanın altında hep derinlerde yatan ihtiyaçları görmezden gelip sorumluluktan kaçmak olduğunu. O yüzden sen de sor istedim kendine. Hangi ihtiyaçlarını yok sayıyor, görmezden geliyor ya da şimdi sırası değil diyorsun? Belki de benim gibi etiketleyip senin derdin ne diye sormuyorsun kendine. Hatırla istedim her yok sayışta güçlenerek geldiğini. Hatırla istedim derdine dermanın gerçek dertle buluşmak olduğunu. Hatırla istedim duyguların ihtiyaçlara uzanan birer koordinat olduğunu. Sahi senin derdin neydi?
Bir sonraki hikayenizde de buluşuncaya dek sağlıkla kal, hoşça kal.